Geçtiğimiz sezon İngiltere Championship'te ligin en iyi genç oyuncusu seçilen 23 yaşındaki Nijeryalı orta saha Bright Osayi-Samuel Fenerbahçe'de. 23 yaşındaki Nijeryalı sağ kanat oyuncusu Blackpool altyapısında yetişti. 2017'de QPR'a giden Bright Osayi-Samuel 115 maçta 13 gol ve 13 asistle oynadı. Fenerbahçe'nin İngiltere ekibi Queen's Park Rangers takımından transfer ettiği 23 yaşındaki Nijeryalı orta saha, 1.75 boyunda ve 72 kilogram ağırlığında olmasına rağmen geniş omuzlarıyla dikkat çekiyor. Girdiği ikili mücadelelerde topa hakim olması ve top kapma mücadelesindeki bu özelliğini fazlasıyla kullanıyor. Bacak kaslarının kuvvetli olması sprintlerinin uzun mesafeli olmasını sağlıyor. İkili mücadelelerde güçlü olması ve sert ligden gelmesi sebebiyle Süper Lig'e kolay adapte olmasından pek zorluk çekmeyebilir. Güçlü omuzları dışında hızıyla da İngiltere'de dikkatleri üzerine çekmişti. Kariyeri boyunca hiç kırmızı kart görmeyen Osayi, oyuna odaklı olması ve soğukkanlılığıyla sakin bir oyuncu imajı veriyor. Top taşıma, ileride top tutma ve hareketli özelliğiyle rakiplerine zor anlar yaşatabiliyor. Ani hızlanma ve topu kolayca rakip ceza sahasına götürmede başarılı olan genç Nijeryalı, Fenerbahçe'nin tam da aradığı özellikte bir kanat oyuncusu. İngiltere'de dünyanın en iyi kanat oyuncusunu herkese göstereceğim ifadeleriyle hedefini yükseğe koyan Bright, çalım atmada ve topla kat etmede epey marifetli. QPR'deki kariyerinde rakip takım duran top kullandığında Osayi genellikle ceza sahası dışında yer tutuyordu. Hızı ve boşa düşen topları alarak kontra atağa çıkmadaki meziyetiyle de tanınan Osayi, takımının en hücumcu oyuncularının başında geliyordu. Fenerbahçe'nin ileride top tutabilen kanat oyuncusu eksikliğini tek başına giderebilecek potansiyele sahip olan genç Nijeryalı, yerden ve havadan gelen topları tek hamlede kontrol edebiliyor. Bu özelliğinin verdiği avantajla Fenerbahçe formasıyla savunma arkasına yapacağı koşularla rakip kalede ciddi tehlikeler oluştururken görebiliriz. Orta açma konusunda pek de başarılı olamayan Osayi genelde kısa paslaşmaları seviyor. Ceza sahası içerisine girip son top kullanmakta oldukça başarılı olmasıyla da fark yaratıyor. Rakibe karşı sırtı dönük oyunda da başarılı olan Bright Osayi-Samuel, sarı lacivertli formayla bol bol gol alırken göreceğiz.
2019-2020 sezonunda ligin en çok top süren oyuncularından biri olan Osayi, kariyerinin büyük bir kısmını sağ kanatta geçirdi. Zaman zaman forvet ve forvet arkası pozisyonlarında da oynayabiliyor. Takım savunması konusunda Enner Valencia kadar başarılı olmasa da sık sık geriye gelen Osayi, rakibine önde basarken ve rakibini sıkı marke ederken görebilirsiniz. Eski takımının efsanesi olan Lee Cook, oyuncuyu şu şekilde anlatıyor. Bright'ı seviyorum. O çok direkt ve hızlı. Hala gelişiyor ama heyecan verici bir potansiyel. Tehlikeli görünüyor. Sezon sonu sözleşmesi bitecek olan Nijeryalı sağ kanat oyuncusu Celtic, Rangers ve birçok İngiltere ekibinin transfer gündeminde yer aldı. Bright, vatandaşı olduğu Okocha, Uche, Yobo, Emenike ve Moses'ten sonra Fenerbahçe'de forma giyen 6. Nijeryalı oyuncu olacak.